Geçen yıl Kasım ayında İstanbul Kadıköy metrosunu birbirine katan, bıçakla bir kadına saldırıp tehdit eden saldırgan yedi ay sonra cezaevinden çıktı. Fakat o yedi ayda tüm televizyonlarda dakika dakika yayınlanan görüntüleri, gazetelerde çarşaf çarşaf yayınlanan fotoğrafları unutmuş olacak ki mahkemede ifade verirken aslında kendisinin darp edildiğini söyledi.
Bıçağını bırak.
Suratını keserim seni.
Koskocaman bir ekmek bıçağı var ve o metronun içerisinde çıkıyor.
Metroda elinde bıçakla yolcuları tehdit etmiş, küfürler savurmuştu. Bıçaklı saldırgan mahkemede darp edildiğini söyledi. Adli kontrol şartıyla tahliye edildi. Bıçaklı saldırgan yirmi beş Kasım'da Kadıköy-Tavşentepe metrosunda yolculara bıçakla saldırmış, metroda yaşanan dehşet anlarını kameralar kaydetmişti.
Bıçağını bırak. Bıçağını bırak. Bıçağını bırak.
Suratını keserim seni.
yedi aydır cezaevinde bulunan sanığın bugün mahkemesi vardı. Hakkında on sekiz yıl hapis istenen saldırgan söz aldı. Elinde bıçak olmasa tekme atmış olsa tekmenin de silah sayılabileceğini söyledi. Savunmasında kendisinin darp edildiğini anlattı.
Allah kurtardı ya. Şansımızla tamamıyla şans eseri kurtulduk.
Ara kararını açıklayan mahkeme bıçaklı saldırganın tahliyesine karar verdi.